Arkadaşlar merhaba. Kapalı olan bahçemin bir kısmını çilekler sardı. Ektiğim aslında 5-10 kova çileğim vardı. Onlar yavaş yavaş kol atarak yerlere doğru yayılmaya başladılar. Çilekleri biliyorsunuz fazla olan dal attığı zaman onu başka yere dikmemiz gerekir. Gördüğünüz bu çilekler çok sık hale geldi. Şimdi topraktan çıkarıp tarlaya ekeceğiz. 2 saat önce gelip burada sulama yaptım. Toprağı yumuşatabilmek için ve şu gördüğünüz alanda iyice yayılmış olan çileklerin tarlaya ekimini gerçekleştireceğiz. Çilekler çok çabuk çoğalır. Onun için mümkün olduğu kadar onları seyreltmemiz gerekiyor. Zaten şu alandan biz kocaman bir tarla çilek yetiştirebiliriz. Bu şekilde bunları toprağa hemen gömeceğiz. Çileklerini koparıyorum üzerinden. Kalmasınlar. Bu yıl pek sulayamadım çilekleri. O nedenle çok küçük kaldı ürünleri de. Daha birkaç gün önce sulamaya başladık. Ne kadar su verirseniz o kadar güzel çilekleriniz olur. Şimdi bunları da toplayıp artık yeriz herhalde. Ya da reçel yaparız. Çok küçükler çünkü. Yabani çilek gibi olmuş. Sulamayınca.
Çileklerimin cinsi yediveren, sürekli suladıkça ürün veriyor. En önemli gıdası dediğim gibi sulamayı iyi yapmak. Meyvelerini koparıyorum ki enerjisini almasın. Şimdi toprağa ektiğim zaman onlar tutunabilmeleri için, kök salabilmeleri için yeni yerlerinde enerji ihtiyaçları var. Çileklerin kökleri saçak kök yapısına sahiptir. Hemen bıçağı daldırdığınız zaman çileklerin kökleri yüzeye çok yakındır. Rahatça çıkarabilirsiniz. Ama sulamayı daha önce yapmış olsaydım biraz daha toprak ıslak olacaktı. Daha rahat çıkacaktı. Fakat bu konuda biraz geç kaldım. Nane gibi her yere yayılmış. Nane de bu şekilde yayılıyor zaten.
Çileklerimizi topladık. Sepet doldu. Bir bunları ekelim. Çilek ekeceğimiz tarla burası. Çileklerimizi getirdik. 2-3 saat önce de damlamaların musluklarını açtım. Sulandılar güzelce. Şimdi onları güzel bir şekilde bu tarlaya ekmeye çalışacağız. Arkadaşlar bu çilekleri aslında şu şekilde kötü olan yapraklarından temizlememiz gerekir. Fakat çok fazla işçilik olduğundan dolayı yalnızca olduğu gibi hemen toprağa gömeceğiz. Toprağımın tavı çok güzel. Şu şekilde hemen ektiğimiz zaman ürünleri böyle suladıktan sonra mutlaka ürün alırsınız.
Bir şeye emek verince karşılığını alıyorsun. Her ürün ektiğimde zorluğunu yaşıyorum ama hep sonunu düşünüyorum. Sonunda burada bir gün çilek toplarken kırmızı kırmızı çilekler olduğu zaman onun tadına bakarken diyorum ki işte bu. İşte bu diyorum. Onun için her zaman insan kendisine acımaması gerekir. Bugün ne yapması gerekiyorsa yapması lazım ki gelecekte o emeğin karşılığını alabilsin. Ben bugün yorulmayı tercih ederim ama yarınım iyi olsun isterim. Ve yetiştirme tarzım ya da benim huyum böyle. Yorgunluk yok mu? Tabii ki şu anda çok yoruldum. İnsanın beli kopuyor bu şekilde ekim yaparken. Ama yarısını ektim gibi.
Çilek işimiz şimdilik tamamdır.